Günok. Cenk Tosun. Okay Yokuşlu. Hakan Çalhanoğlu. Kaan Ayhan.
Uğurcan Çakır. İrfan Can Kahveci.
Merih Demiral.
Sana bir sürprizim var. Seç birini. Ben bilmem.
Çikolata. İyi, kahvenin yanında iyi gider. Diğerinde ne vardı? Oo, bir de bir kolye.
Yani.
Hmm, iyi. Bayağı yeriz o zaman. Yiyeceğiniz mi? Vereyim mi size de? Hı,
Bir döksek mi?
Niye? Niye döküyorum?
Dök. Çocuklar yesin. Bak heyecana heyecana.
Anneciğim. Şey yok ki.
İkisini de kazanmış oldum. Sana bir sürprizim var. Seç birini.
Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özlenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Hadi sana aşk varsa bir itirazım parlayacak bu yaz. Gökteki aşk yıldızım benimle sona sür. Sonuna kadar sür. Çok büyük olay bu, geri durmak kolay mı? İlk adımı asla.
Bak yine akşam oldu küçük Narin. İnsanlar evine gitti. Yemeğini yedi, çayını içti. Sevdikleriyle birlikte eğlendi. Ama aklımıza sen geldiğin zaman hepimiz üzülüyoruz. Bu dünyada olmadı ama öbür dünyada sana bunları yapanların iki elimizde yakasında olacaktır. Allah'tan bir tek dileğimiz var. Cehennemde cayır cayır yanmaları. Daha küçük bir çocuk ve henüz sekiz yaşında. Benim
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım.
Sevincim nerede?
Biraz evvel gelen Emre kardeşimiz sahneye çıkacak. Şimdi İsmail bana söyledi. Kendisi çok çok zor bir şey deneyeceği için kesinlikle alkış istemiyor. Bizden de konuşma istemiyormuş. Ee, çünkü tahmin edeceğiniz gibi aklımızda almayacağı bir şey yapacak. Küpü e, gözleri bağlı bir şekilde çözmeye çalışacak. Alp Kırşan getirecek. Alkışlamıyoruz, nefes almıyoruz ve ona başarılar diliyoruz. Evet.
Hakikaten hiçbir şey gözükmüyor. Dört kat. Şöyle de göstereyim. Bunu dört kat yapacağım hemen.
Tamam.
Tamam.
Evet, başlıyoruz.
Hatta bir ara arkadaşlar bir muhabbet ettik. İbrahim abi İbrahim abi dedi ki bir dakika benim dedi burada bir fiyat almış, nasıl çalışıyorlar dedi. Nasıl bilmiyorum ki orada bir çalışamamışsın dedi. Şeyleri
Ne?
İbrahim dedi ki benim dedi nasıl çalışıyor dedi. Dedim ben öyle dedi ki. Ben yapamıyorum, nasıl çalışıyorlar dedi.
O zaman
Çünkü bir şey söyledi. İsmail kesinlikle İsmail'e böyle muhabbet ediyordu.
ben, ben çağırdım çağırmadım bilmiyorum ama ben senin niye söyleyemediğim şey sana söyleyeyim.
Onu kulağımda kulaklık Şöyle kulaklık aramızda konuşurken ben dedim ki
Ağzıma söylediğim şeyi de mutlaka anneme söylerim. Yanlış yaptım. Ben dedim, falanca falanca
Yukarıdan şurayı yukarı çekelim. Bak karşıya bak. Ben böyle bir şeyi görmedim. Böyle bir şeyi görmedim.
Bu ne ya?
Evet, hemen e, hatırlatalım. Emre Erdin için oy kullanmak istiyorsanız ve Türkiye'nin yeteneği diyorsanız Emre yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Emre için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz Emre yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilir. Parmağında bir şey hissediyorsun ama değil mi?
Hayır, hiçbir şey hissetmiyorum. Hani siz nasıl dokunuyorsunuz aynı şekilde.
E sen manyak mısın ya? Bu nasıl oluyor?
Bir insan karışmış olan tüpü, ay küpü pardon. Konuşurken bile şaşırdım. Ee, nasıl ezberleyebilir ya? Benim aklım almıyor. Nasıl?
Şey mi yaptın? Hamle sayısını mı ezberledin yani?
Hayır, parçaların olduğu yerleri ezberledim, ona göre yaptım.
Tam sonra o parçaları bir yere getirmek için yapacağın hamle sayısını ezberleyip
Evet. Hamle yani mesela A B'ye gidecek gibisinden ama yaklaşık hani e, her köşe için, her kenar için bir şey ezberlemeniz gerekiyor.
Eğer Leyla'dan uzak durmazsan bir daha bal falan yapamazsın. Bu da iki.
Gördün mü Ömer? Yabani bir at gibi.
Bir daha bunu yapma.
Sinirlenme balım.
Emin ol şu anda sinirli değilim. Sadece seni uyarmaya geldim.
Başarmadın değil.
Bizden uzak dur.
Böyle hatunlara bayılıyorum be abi. Nereye gidiyor bu ya?
Pardon.
Evet.
Ben Ceyhun'un arkadaşıyım.
Evet, ne istiyorsun?
Ben sandığın gibi biri değilim. Ha, bu arada ismim Erdem.
Eğer Ceyhun'la arkadaşlık yapabiliyorsan emin ol sandığım gibi birisindir.
Ben Ceyhun adına sizden özür dilemeye geldim. Böyle olmasının nedeni tamamen ailesi. Tek çocuk, şımarık büyütmüşler.
Baştaki sorum hala geçerli. Ne istiyorsun?
Sadece özür dilemek.
Bence özrü benden değil Leyla'dan dilemen gerekiyor.
Ama ben çekinirim. Bayanlarla pek konuşamam.
Benle konuşuyorsun ya.
E siz farklısınız. Benden büyüksünüz. Ablam gibi konuşuyorum sizinle. Benim bir ablam var.
Sen utangaç biri misin?
Şey, biraz evet. Ama aramızda.
<laughs> Tamam. Neyse şimdi konumuz bu değil. Sen Leyla'dan özür dilemek istiyor musun?
Evet, onunla konuşabilmem için güzel bir fırsat olur.
Tamam o zaman. Ben sana Leyla'nın numarasını vereceğim. E, arayıp her şeyi ona açıklarsan eminim seni geri çevirmeyecek.
Çok sağ olun.
Ah, görüşürüz.
Geldim, geldim. Benim keçiler yine hatta gitti, telefona geldim diyor. Alo, buyurun Ayker Malikanesi.
Ee, iyi günler. Leyla'yla görüşebilir miyim?
Evet yavrum, kimdeyim?
Ee, Erdem ben.
Tamam, Leyla. Seni arıyorlar.
Kim?
Erdem diye bir çocuk.
Tamam. Alo?
Leyla merhaba. Erdem ben. Ceyhun'un arkadaşı.
Ha evet. Ne oldu? Niye aradın?
Ee, şey, Ceyhun'la ilgili bir konu konuşmamız lazım.
Ceyhun'la ilgili konuşacak hiçbir şeyim yok. Ama eğer çok istiyorsan git Selena'ya anlat anlatacaklarını. Eminim o dinlemeyi çok ister.
Bak zaten ben de bu konuda konuşacaktım.
Ne konuda?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşsak. Yarım saat vaktin yok mu?
Tamam olur. Nerede? Tamam. Yarım saat sonra oradayım.
Görüşürüz.
Selena.
Merhaba hayatım, nasılsın?
Burada ne işin var?
<laughs> e, ben Burak Bey'i aramıştım. Yanlış mı oldu? E, bir dakika. Bu sinirinin özel bir sebebi mi var? Yoksa spor olsun diye mi yapıyorsunuz Burak Bey? Burak Bey dedim dikkat edersen. E, ben genelde mesafeli olduğum insanlarla bey diye konuşurum da <laughs> ondan.
Ben de genelde kafe köşelerinde bir çocukla el ele tutuşan kızın kız arkadaşım olduğunu düşündüğümde böyle bir adam olurum. Kusura bakma. Böyle notlar almaya alışık değilim. Bundan sonra alıştırmaya çalışırım kendimi.
Kim verdi bunu?
Aç bak. İyiliğimi isteyen bir dost.
Eğer Leyla'dan uzak durmazsan bir daha bal falan yapamazsın. Bu da iki.
Gördün mü Ömer? Yabani bir at gibi.